Evet çocuklar, bugün sınıfımızda yine deve cüce oyunu oynayacağız. Deve cüce oyununda hız çok önemli. Duyduğumuz sese göre ne yapmamız lazım? Hızlı bir şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Siz daha önce bu oyunu oynadınız. Kuralları biliyorsunuz. Başlayalım mı? Evet. Hazırsanız başlayalım ama önce maskelerinizi bir kapatın bakalım. Evet, herkes maskesini kapattı. Güzel. Maske mesafe kuralına mutlaka ne yapıyoruz çocuklar? Dikkat ediyoruz. Hazır mıyız? Evet. O halde yarışmamız başlıyor. Deve, cüce, deve, cüce, cüce. Evet, Ensar gel. Ensar'ı gördüm. Tekrar devam ediyoruz. Deve, deve, cüce, cüce, deve, cüce, cüce, deve, deve. Biraz daha hızlanacağız artık. Cüce, deve, cüce, deve, deve, cüce, cüce. Evet. Elif Rana ve Özgür yandı. Devam ediyoruz. Cüce. Evet. Melek. Alp de sanki bir hareketlendi ama son anda toparladı. Bir dahaki hatasında artık onu da alacağız. Evet. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Biraz daha hızlı hareket edelim Poyraz. Deve. Evet, Alp yandı. Evet. Dört arkadaşınız kaldı. Kimler kaldı? Poyraz, Beren Belinay, Necip Efe ve Rüzgar kaldı. Hemen devam ediyoruz. Deve, cüce, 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 deve, deve, cüce, deve, cüce, deve, cüce, cüce, deve, cüce, cüce, deve, deve, cüce, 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 deve, deve. Evet. Necip Efe sen de buraya gel istersen. Şu ortaya geç. Evet. Hemen üç arkadaşımızı daha rahat kontrol edebiliriz. Deve, cüce, cüce, deve, cüce, cüce, deve, deve, cüce, deve, cüce, deve, cüce, deve, cüce, deve, cüce, cüce. Evet, Poyraz yandı. Evet, Beren Berinay'la Necip Efe kaldı. Hemen devam ediyoruz. Cüce, deve, deve, cüce, deve, cüce, deve, cüce, deve, cüce, cüce, deve, cüce, cüce, cüce. Evet, Necip Efe yandı. Berenay, Beren Berinay kazandı. Arkadaşınızı tebrik ediyoruz.